Abacığım. Hazırlan. Gel çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Zülfikar. Sağ ol. Validem. Sultanım. Ne, ne kadar doğrudur bilmiyorum ama Safiye Sultan bir şey söyledi. Ne söyledi? Hünkârımız Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Yalan söylemiş. Ahmet ölmedi. İnşallah. İnşallah sultanım. Ben de öyle düşündüm. Hünkârımızdan kati haber alanı kadar saklanmamız şart. Acele edelim. Orada birileri var. Koşun! Bu tarafa, bu tarafa! Bu tarafta olabilirler. Koşun! Çabuk! Birileri var. Hadi, hadi! Acele et sultanım. Hadi Reis. Hadi arabacı. Allah Allah. Yürü. yürü, yürü. Gelenler halleder. Gelenler gafiller. Aa! Ah. Şehzade Mustafa'yı hemen bulun. Diğer hiç kimse umumda değil. Hepsinin hakkından gelin. Lakin Şehzade Mustafa sağ salim gelecek. 谢斯坦不斯托菲尔！啊！啊！啊！啊！苏丹吗？苏丹吗？ Hadiseleri işittim. Sizi derhal korunaklı bir yere götürmem gerekiyor. Sultanım. Bana itibar edebilirsiniz. Müdaya hazretlerine dergahına gidiyoruz. İlk olarak oraya bakacaklardır. Daha içeri girmeden önümüzü keserler. O vakit başka bir yere gidiyoruz. Kimsenin aklına gelmeyecek bir yere. Sultanım, sipahiler yolda kıstırmış fakat kaçmayı başarmışlar. Allah kahretsin siz beceriksizler. Yolları ve limanı kapatın. Her sokağa gireceksiniz. Tek tek evleri arayacaksınız. Gün doğmadan getireceksiniz bana şehzadeyi. Ay! Anne bak kimler geldi. Sultanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurun. İyi misiniz? İyi olacağız inşallah. Valide sultanımız, şehzadelerimiz. Bir süre burada kalmamız lazım. Başımızın üstünde yeriniz var. Buyurun. Soluklanın. Validem. Mehmet Girel sağ ol. Bu yaptığını asla unutmayacağım. Estağfurullah. Sizi ve şehzadeleri korumak zorundaydım.